Yenilsen de yensen diye devam ediyoruz. Avrupa kupalarında Türk takımlarını konuşuyorduk. Bu sezonu konuştuk. Yani biraz Marsilya, biraz Manchester, biraz neden öbür takımı tutarız, neden tutmayızı konuştuk. Artık yavaş yavaş o güzel tarihin tozlu yapraklarını çevirmeye başlayabiliriz. <laughs> Niye güzel tarihin tozlu yaprakları? Ya akılda hep böyle güzel anlar, başarılar kalır ve bunların çok büyük bölümü malum Avrupa Kupası maçlarıdır. Ve biz Avrupa Kupası nostaljisini doyamayız yani. Memleket, dünyada da çok doyulduğu söylenemez. Bunun üzerine dergiler var. Yani sadece bunun üzerine yapanlar var. Hatta işte bizim Mehmet Ali Çetinkaya'nın maç anıları diye anılar üzerine kurulmuş bir sitesi de var.
Liverpool'un bütün avuntusu var. <laughs> Mesela sadece bizde de yok yani.
Aynen. Aynen. Böyle geç, bakın görüntüler geldi. Manchester City Fenerbahçe maçı galiba bu. Buradan artık arkadaşı bunu seyretmeyin. Bize bakın. Bunu, seyretmeyin. Bunu seyrederek bir yere varamayız. Hepimiz, hepimiz oraya bakacağız çünkü.
Yalnız ben de...
O yüzden pası şuradan verelim. Göz gözden verelim. Göztepe'den.
Evet.
Bu memlekette, bu memlekette Avrupa kupalarında yarı final oynamış ilk takım.
Şimdi Göztepe'den verelim. Ee, ne mutlu bize. Ee, bir Göztepe taraftarı olarak e, burada bulunduğumuz için e, Avrupa Kupalarında yarı final oynayan ilk Türk takımının bir taraftarı olarak Gürkan arkadaşımla beraber burada olduğum için en başta çok büyük bir onur ve gurur içerisindeyim. Ee, şimdi arkadaşlar e, ilk bölümde hep bahsettiler iki bin öncesi ve iki bin sonrası diye. iki bin öncesi bütün arkadaşlarımızın konuşacağı şeyler var ama iki bin öncesindeki başarılarda ne mutlu ki sadece Göztepe konuşulabiliyor. Bugün e, her zaman söylediğimiz gibi bugün o efsane kadronun içinde, altmışlı yetmişli yılların içinde o efsane kadroda oynayan değerli büyüklerimiz var. Ee, bazen hepsiyle görüşüyoruz. Hayatta olmayanlar var. Allah rahmet eylesin, hepsiyle yattıkları yerler olsun. Ee, ama e, bize bu gururu yaşattıkları için, iki bin öncesinde bize bu gururu yaşattıkları için buradan hepsine tek tek sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
Peki algı farkı ne? Algı farkı ne? Mesela o dönemin o insanları neler anlatıyorlar?
Şöyle anlatıyorlar. Ee, şimdi benim, benim bugüne kadar gördüğüm, bir futbol taraftarı olarak benim bugüne kadar gördüğüm, futbol artık Türkiye'de e, özellikle son on on beş yılda bir endüstri haline geldi.
Ali Artuner'le konuşmuşluğunuz var mı mesela?
E, eskiden yani şimdiki oynanan futbol daha çok maddiyata yönelik. Alınan futbolcunun transfer ücretlerini konuşuyoruz, nereden geldiğini konuşuyoruz, ödenen bonservis ücretlerini konuşuyoruz. Ama bizim Göztepe'li büyüklerimizden dinlediğimiz bir ruh vardı. Bir temsil ruhu vardı. Ee, bizim e, büyüklerimizin anlattıkları, e, biz yenildiğimiz zaman mahallede kimsenin içine çıkamazdık derlerdi. Mesela e, Halil Kiraz, Bombacı Halil şu anda mutlaka izliyordur. Kendisine sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, bir anısında şöyle bir şey anlatmıştı. Atletico Madrid maçını Atletico İspanya'da e, iki sıfır yenildikten sonra biz sokağa çıkamadık dedi.
Meşhur.
Ve biz bu takımı burada yeneceğiz. Geldiklerinde biz bu takımı eleyeceğiz ve tüm Türkiye gerçek Göztepe'nin gücünü görecek diyerek maça konsantre oldular. Yani burada hiçbir oyuncu, o zamanki oyunculardan hiçbirisi e, aldığı ücreti, maçtan sonra ne yapacağını, nereye tatile gideceğini düşünmeden sadece Atletico Madrid maçına konsantre oldu ve İzmir'deki maçı da üç sıfır kazanarak ki e, bombacı Halil'in attığı gol ağları delen bir goldü. Öyle bir hırsla atılmış bir goldü. E, bize de bu haklı gururu yaşattılar.
Peki,
Sokağa o yüzden çıkmamışlar. Paso antrenman yapmışlar.
peki Pasal'a bir şey soracağım. Gürkan, e, Gürkan'dı değil mi? Yaş çok e, fuar şehirlerini yakalar gözükmüyor.
Genç.
<laughs> Zaten hiçbirimizin gözükmüyor.
Kimse yani
Şunu soracağım. Yani ye, daha genç bir taraftar olarak hani şu anda da Göztepe'de hani o eski tarihi günlerini arayan bir takım olarak e, o günlere tutunarak mı, bu, bugünkü Göztepe mi, o iki arada bir derede nasıl bir psikoloji var?
ya ben şimdi benim yaşım yirmi altı, hani biz görmedik. Zaten onunla ilgili bir slogan da var bizim, hani e, ne kupa şampiyonluk gördük. Yaş, yaş ortalamamız on sekiz ama ne şampiyonlar ne kupalar görmedik. E, efsane Göztepe'yi atalarımızdan dinledik diye bir sözümüz var bizim. Ya aslında bizim şeyimiz bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekizden başlıyor. E, çeyrek final oynuyoruz işte. Orada boy Evet.
Evet, bir çeyrek bir yarı var çünkü arka.
Orada başlıyor bizim efsane. Vojvodina'ya eleniyoruz. E, altmış sekiz altmış dokuzda da bir yarı final oynuyoruz. Türkiye'de ilk defa oluyor bu. Onda da Újpest'te eleniyoruz. Hatta e, o zamanlar şey de var. Bu para atışlarıyla eleme usulünde de bizim bir hani geçmişliğimiz var. O zamanlar öyleymiş.
Marsilya'ya eliyorlar hem de. iki
Evet.
Evet, ma evet.
sıfır iki sıfır. Yazı turayla eliyorlar.
Yazı turayla.
Yazı sırayla
Yazı tura olayı var o zamanlar.
Yazı Turay'la bir Marsilya var değil mi? Çok iyi yazı tura atan oyuncular var.
Ya o zaman ya ben şöyle diyeyim. E, o zaman birlik beraberlik varmış. Yani şimdi şu anda takımlarda yok. Şey yok. E, devamlılık yok. O yüzden Fenerbahçe'ye bakın, Chelsea maçları vardı daha önce, hani çok değil. O zaman bir devamlılık vardı. Takımda devamlılık vardı. Yani üç dört senelik topçular vardı. E, sanki her sene şampiyon oluyormuş gibi Zico'yu gönderdiler. Bence yanlıştı o. Çünkü yarı finale kadar gittiler yanlış hatırlamıyorsam. Hatta Chelsea'de yani eze eze oynadılar.
Hı hı.
O maçı da izlemiştim ben. Ya işte bu altmış yedi altmış sekizden sonra, o dönemlerden sonra büyük bir başarı yok. Göztepe'nin
Bak an, anlatımda bile gel, yani bugünle geçmiş iki hep bir arada yaşıyor.
Birbirine karışıyor. Evet.
Çünkü yani bir yandan anı yaratmaya çalışan bir futbol kültürümüz var. Elimizde o eski anılar gibi güzel anılar yok. Yani eski o belki de bir geleceğiz gene.
Şimdi Denizli'de arkadaşımın lafını kesmek istemedim. Bitmesini bekledim. Ee, şöyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin bir ya da iki bin iki sezonunda e, biz son maçta yanlış hatırlamıyorsam üç puan farkla Denizli'ye kaptırmıştık. Ve Denizli orada gitmişti Intertoto Kupası'na.
Ha bir de öyle bir şey vardı.
Ve yani daha da ilginci şimdi e, Avrupa'da kazandıkları başarı, tabii ki bir Türk olarak gurur duyuyoruz ama Avrupa kazandıkları başarı hem üç puanlık bir farkla gittiler hem de bizim oyuncularımızı alarak gittiler.
Orada da bir şeyler var.
<laughs> Burada çok önemli bir şey var.
Burada da ben küçücük daha bir şey ekleyeceğim.